Baldi kaçışını yaptı. Allah Allah, şu an polis arabası Togg arkadaşlar. Togg T on X. Bakalım ne olacak merak ediyorum. Baldi aman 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 aman, Togg orada bir takla attı ama sıkıntı yok, devam ediyor şu an için. Çok dikkatli olması lazım arkadaşlar. Bugün kahramanlarımızın epey zorlu bir gün olacağını tahmin ediyorum. Bakalım sizin favori arabanız polisten kaçabilecek mi göreceğiz. Togg hala geliyor yalnız. Togg fena geliyor yalnız. Umarım yakalayamaz. Baldi kaçabilir. Göreceğiz. Şimdi burada bir rampamız var. Yavaş uçacaktın. Aman aman aman, taklaya gelme, yakalanmış sayılırsın. Abi orada rampalar var. Rampalardan biraz yavaş uçmaları gerekiyor kahramanlarımızın. Çünkü üst taraftaki tabelalara falan çarpıyor. Burada tekrardan bir rampa var. Bunlar iyice zorlaştırıyor kaçışı. Baba Togg'a bak, Togg'a bak. Togg taklattı. Abi bundan sonra yakalama ihtimali çok düşük. Evet evet evet, bas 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 bas. Daha gelemez abi. Daha gelemez Togg.